Herkese merhaba. SPL Hazırlık YouTube kanalımızın takas saklama ve operasyon işlemlerinin 4. videosuna hoş geldiniz. Daha önce 3 videoyu geride bıraktık ve bölüm 3'te de şu konuları görmüştük. MTK ve MKT üyelikleri, takas işlemleri, takas sistemi unsurları ve teminatlara ilişkin esaslar ve bunlara bağlı olarak alt metinleri işlemiştik. Peki 4. videomuzun konusu ne? 4. videomuzda garanti fonunu konuşacağız. MKT temerrüt uygulamalarını konuşacağız ve portföy saklama hizmetine de kısaca bir giriş yapıp bu videomuzda bitireceğiz arkadaşlar. İlk olarak garanti fonuyla başlayalım. Garanti fonu dediğimiz şey nedir? Takasbank takas sürecinde muhtemel gecikmelerin önlenmesi ve üyelerin takas yükümlülüklerini yerine getirmemesi durumunda kullanılmak üzere bir garanti fonu oluşturabilir. Garanti fonu veya fonları Takasbank'ı olağan dışı piyasa koşullarında ortaya çıkabilecek temerrüt durumlarına karşı koruyabilecek büyüklükte olmalıdır. Garanti fonu adından da anlaşılacağı üzere herhangi bir ters durumda, temerrüt durumunda başvurulmak üzere oluşturulan bir fondur arkadaşlar. Garanti fonu katkı payları ve tamamlama çağrısı hakkında şöyle söyleyeceğiz. Merkezi takas uygulamasında garanti fonu oluşturulmasına karar verilmesi durumunda üyelerin garanti fonu katkı payları normal katkı payları ile talep edilmesi halinde yatıracakları ilave katkı paylarından oluşur. Bunu da bu şekilden görebilirsiniz. MTK garanti fonu ikiye ayrılır. Normal katkı payı ve talep edilmesi halinde ilave katkı payları isimlerinde anlaşılacağı üzere ilk başta ilk normal olan ilk başta verilir, ilave olan daha sonra talep edilmesi halinde yatırılır. Şimdi siz bu grafiğe bakarken ben de üzerine bir şeyler söyleyeceğim. Merkezi karşı taraf uygulaması kapsamında MKT üyelerinin garanti fonu, fonları, katkı payları yatırılmış ve talep edilmesi halinde yatırılacak ilave garanti fonu katkı paylarından oluşur. Yatırılmış garanti fonu katkı payları ise sabit ve değişken garanti fonu katkı paylarından oluşur. Bunları sadece isim olarak bilmemiz gerekir. Zaten isminden de anlaşılır. Birisi yatırılmış oluyor, birisi talep halinde yatırılacak diye konuşuluyor. Yatırılmış olan sabit ve değişken olarak söyleniyor. Bunları hepsinin %100 açıklamasını bilmenize gerek yok. Sadece mantık olarak anlamanız yeterli. Zaten biz birçok şeyi mantık olarak oturtmaya çalışacağız. Bu serimiz bittikten sonra bol bol soru çözerek de sınavlara hazırlanmış bir şekilde girmeye hazır olacağız. MTK'nın nezdinde temerrüt halinin sonlandırılması. Şimdi bir de temerrüte düştüğünüz zaman, şimdi diyelim ki borcunuzu ödeyemediniz ve temerrüte düştünüz. Peki bu temerrüt hali nasıl sonlandırılıyor? Bunu da grafik üzerinden şöyle açıklayacağız. Temerrüt oluştu ve takas borcunu üye kapatamadı. Şimdi üye kapatamadığı halde temerrüte giriyorsunuz. Üyenin blokeli olan takas alacağı borç kapama için kullanılır.
Burada üyede bir bloke varsa bunda borç için kullanılıyor. Daha sonra üyenin işlem teminatları borç kapama için kullanılır ve daha sonra takas uygulamasında garanti fonu işletilmekte ise üyenin garanti fonu katkı payı borç kapamada kullanılır. Yani bizim ilk slaytta dediğimiz gibi garanti fonu oluşturulma amacı aslında bu gibi durumların sonlandırılmasına yardımcı olmaktır. Mesela bir üye takas temerrüde düştüğü zaman garanti fonu varsa buradan Takasbank buradan temerrüt halini sonlandırabilir. Peki temerrüt faizi uygulaması nasıl yapılıyor? Bunu da konuşalım. Temerrüde düşen üyeye yerine getirilmeyen yükümlülük tutarının 1. Borsa İstanbul tarafından oluşturulan kamu menkul kıymetlerinin işlem gördüğü repo, ters repo pazarlarında, TCMB bankalar arası para piyasasında veya Takasbank'ın para piyasasında oluşan bir gecelik ağırlıklı ortalama faiz oranlarından en yüksek olanın piyasalar itibariyle belirlenecek katsayısı esas alınarak hesaplanacak tutarı kadar temerrüt faiz uygulanır. Temerrüt dediğimiz borcun gecikmesidir. Bunu tamamen kendinizden de pay biçebilirsiniz. Mesela bir krediniz var. Kredi taksidinizi ödemediniz. Ertesi gün ödediğiniz zaman kredinin gecikme faizi normal faizinin neredeyse 2-3 katıdır. Burada anlatılmak istenen budur. En yüksek ibaresi olandan en yüksek ibaresini söylememizdeki amaç budur. Bu üç piyasada en yüksek hangi faiz oranı varsa temerrüde bu işlenir. Bunu tamamen kendi bireysel hayatınızdan da karşılaştırabilirsiniz. Yani kredi kartından veya bir kredi taksidinizin ödenmediğini varsayarak bunu da görebilirsiniz ekstrenizde. Temerrüde ilişkin tahakkuk, tahsilat ve mağduriyet ödemesi ve itiraz hakkında neler söyleyeceğiz? Taahhüdünü yerine getirmede temerrüde düşen üye nedeniyle kendisine teslimat veya ödeme yapılamayan üyeye gecikilen günler karşılığı olarak temerrüde düşen üyeden tahsil olunan temerrüt faizinin Takasbank tarafından piyasa bazında belirlenen bir oranı mağduriyet ödemesi olarak yapılır. Burada karşı tarafın suçu olmadığı için yani mağduriyet ödemesinin nereye yapıldığını anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Karşı tarafa yapılıyor. Çünkü siz alıcı ve satıcı olarak bir taraftasınız ve diğer taraftan size mal gelmediği zaman doğal olarak siz de alacağınızdan oluyorsunuz ve burada bir mağduriyet yaşanıyor. Takasbank da bu mağduriyetin yaşanmaması için belli bir mağduriyet ödemesi yapıyor. Yani burada elini taşın altına koyuyor diyebiliriz. Peki MKT olunan piyasalarda işleyiş ve temerrüt esasları nelerdir, onlara bakalım. MKT söz konusu piyasada veya piyasa ve sermaye piyasası aracında alıcıya karşı satıcı ve satıcıya karşı da alıcı rolünü üstlenerek takasın tamamlanmasını taahhüt eder. Ama üyelerin ve işlemci kuruluşların müşterilerine karşı olan yükümlülüklerinden MKT'nin sorumluluğu yoktur arkadaşlar. Yani ikili ilişkiler vesaire bunlarla MKT ilgilenmez. MKT sadece Buradaki kendi görevini üstlenmiş olur. Piyasanın işleyişiyle ilgili bir takas taahhüdü eder. Onun dışında herhangi bir sorumluluğu yoktur. Takasbank'ın MKT rolünü üstlendiği piyasalarda Takasbank'ın açık teklif yöntemini kullanılması esas olmakla beraber piyasa yönergelerinde belirlenmesi koşuluyla açık teklif yöntemi haricinde sözleşme yenileme yöntemi ya da hukuken bağlayıcılığı bulunan farklı bir yöntemin kullanılmasının mümkündür. Peki bu açık teklif nedir? Açık teklif yöntemi Takasbank'ın bir işlemin eşleştiği anda piyasa katılımcıları arasına girerek alıcıya karşı satıcı ve satıcıya karşı ise alıcı konumuna geçmesidir. Yani Takasbank'ın iki tarafın da menfaatlerini birbirlerine karşı korumasıdır arkadaşlar. Açık teklif yöntemi budur. Peki diğer neydi? Sözleşme yenileme yöntemi ise MKT hizmeti verilen piyasa veya sermaye piyasası araçlarında gerçekleşen işlemlerde piyasa yönergelerinde belirlenen esaslar çerçevesinde ve her halükarda takas tamamlanmadan önce taraflar arasında yapılmış sözleşmenin iptal edilerek Takasbank'ın taraflarla ayrı ayrı sözleşme yapması olarak tanımlanmaktadır. Burada da açık teklif yöntemi ve sözleşme yenileme yöntemini konuşmuş olduk. MKT üyesi her bir piyasa veya sermaye piyasası aracı için belirlenmiş olan teminat ve garanti fonu tamamlama, teslim veya ödeme yükümlülükleri ile yaptığı işlemlere ilişkin teslim veya ödeme yükümlülüklerini zamanında tam olarak yerine getirmediği takdirde herhangi bir bildirime gerek kalmaksızın temerrüde düşmüş sayılır arkadaşlar. Burada söylendiği gibi. Mütemerrit MKT üyesine Takasbank tarafından temerrüt nedeniyle ortaya çıkan yükümlülüklerini yerine getirebilmesi amacıyla piyasa yönergelerinde belirlenen bir süre verilir. Bu sürenin sonunda yükümlülükler yerine getirilmemişse Takasbank temerrüt konusu yükümlülüklerinin yerine getirilmesi amacı ile ilgili MKT üyesinin kendi nezdinde bulunan hesapları üzerindeki doğrudan tasarruf yetkisinin başkaca bir işleme gerek kalmaksızın askıya alınması dahil pozisyonların resen kapatılması ve her türlü alım satım, devir ve diğer işlemleri yapmaya yetkilidir arkadaşlar. Peki burada yabancı bir kelime girdi hayatımıza. Mütemerrit ne demektir? Mütemerrit borçlunun temerrüde düşürülmesi halidir. Yani temerrüde düşen üyeye mütemerrit ifadesi kullanılıyor. Burada da mütemerrit MKT üyesine diye başladığımız cümle var zaten.
MKT uygulamasında pozisyonların kapatılması, devri veya sonlandırılması. Takasbank temerrüt durumunda mütemerrit MKT üyesine kendisine ait pozisyonların kapatılması yönünde talimat verir. MKT üyesinin kendi pozisyonlarını kapatmaması, faaliyetlerinin kısıtlanmış veya MKT üyeliğinin sona erdirilmesine karar verilmiş olması hallerinde Takasbank bu pozisyonları resen kapatmaya yetkilidir arkadaşlar. <clears throat> MKT rolü kapsamında Takasbank'ın diğer görev, yetki ve sorumlulukları nelerdir? 1. MKT kuruluşları ile bağlantılı çalışma ne demek istiyoruz? Takasbank SPK'nın uygun görmesi halinde yurt içi veya yurt dışında yerleşik MKT kuruluşları ile bağlantılı çalışabilir. 2. Karşılanmış risklere karşı tahsis edilecek sermaye. 3. Stres testleri, risk komitesi, likidite, kredi ve konsantrasyon riski yönetimi. Burada şunu demek istiyoruz. Takasbank teminatları, garanti fonu katkı paylarını ve sermaye yeterliliğini, yükümlülüğünü stres testleri aracılığıyla teyit eder. İç sistem birimleri aracılığıyla üçer aylık dönemler itibariyle yönetim kuruluna raporlar ve ayrıca kurula bildirir. 4 numarada değerleme katsayıları ile model güvenliği ve geriye yönelik testler olarak görüyoruz. Buna devam ettiğimiz zaman iç sistemler ve bilgi teknoloji altyapısını görüyoruz. Daha sonra takas risklerinin sigortalanmasını görüyoruz arkadaşlar. 7 numarada da olağanüstü durumlarda alınacak tedbirler olarak görüyoruz ve bunları da şunları söylüyoruz. Hangi olağanüstü durumlar ve bu tedbirler nelerdir? 1. İşlem ve pozisyon limitlerini değiştirilebilir. Risk hesaplama yöntem ve parametrelerini değiştirilebilir. İlave teminat talep edilebilir. Teslim, takas ve opsiyon kullanım süresiyle şartlarını değiştirilebilir. Piyasa yöneticilerinden MKT üyeleri bazında veya genel olarak emir kabulünün kısıtlanmasını talep edebilir. Değişim teminatlarında yapılacak dağıtımları durdurmak veya kesintiye gitmek gibi görevleri üstlenebilir. Ve portföy saklama hizmetine ve bu hizmette bulunacak kuruluşlara ilişkin esaslar tebliğsinde de sadece kısa bir giriş yapacağız ve videoyu sonlandıracağız. Portföy saklama hizmetini şöyle söyleyebiliriz. Kolektif Yatırım Kuruluşu, KYK diyoruz bunlara. Portföylerinde yer alan ve saklamaya konu olabilecek varlıkların portföy saklama hizmetine ve bu hizmette bulunacak kuruluşların ilişkin esaslar tebliğ ile belirtilen esaslar çerçevesinde portföy saklayıcıları nezdinde saklanması zorunludur. KYK, SPK'nın kapsamında kurulan yatırım, fon ve ortaklıklarını ifade etmektedir. Onu da şu şekilde görüyoruz.
Portföy saklama hizmeti KYK'lara ait finansal varlıkların saklanması veya kayıtların tutulması, diğer varlıkların aidiyetinin doğrulanması ve takibi, kayıtlarının tutulması, varlık ve nakit hareketlerine ilişkin işlemlerin yerine getirilmesinin kontrolü ile portföy saklama tebliğinde belirtilen diğer görevlerin yerine getirilmesidir arkadaşlar. Portföy saklama hizmetine ilişkin esaslar hakkında da şunları söyleyebiliriz. Portföy saklama hizmeti esaslarını da şu şekilde bir grafikten kısaca konuşup daha sonra da videoyu bitireceğiz. Birincisi finansal varlıkların saklanması, kayıtların tutulması, diğer varlıkların aidiyetinin doğrulanması, takibi ve kayıtların tutulması, varlık ve nakit hareketlerine ilişkin işlemlerin yerine getirilmesinin kontrolü, SPK'nın madde 56'da belirtilen gözetim görevlerinin yerine getirilmesi. Aslında bir önceki slaytımızda anlattığımız şeyler yavaş yavaş bunlardır arkadaşlar. Portföy saklama hizmetine de bu şekilde girmiş bulunduk. Özetle şunu söyleyeceğiz. Dördüncü videomuzda garanti fonu, MKT temerrüt uygulamaları ve portföy saklama hizmetine de kısaca bir giriş yaptık arkadaşlar. Bölümün 5. videosunda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.